Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video yapıyoruz. Niye böyle derdimi söylemeyin, evdekilerin sesi duyulmasın diye. Evet, Hello Neighbor'da bugün yapacağımız şey altın elma. Aman Allah. Ben normalde yaptım ama video kötü gitti. Bir şey olduğu için gitti. Evet, gördüğünüz gibi. Oyun ışık ve kaçıyor Hello Neighbor arkamda. <gasps> What the fuck? İşte böyle. Tamam. Hızlıca başlayalım oyuna. Şimdi ilk önce yapmamız gereken şunu almak. Ama feneri bırak. Feneri sonra ihtiyacımız olabilir, alabiliriz. Bam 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 bam. Arkadaşlar yakın zaman sonra çok fazla video gelmeyecek. Yani videoyu <clears throat> fazla atmayı düşünmüyorum. FNAF videosunu da zaten attım ama arkadaşlar bir sıkıntı var ki videonun kaydı gitmiş işte. 5. gecenin yaptığım geceyi kaydı gittiği için tekrardan yaptım onu. 5. geceyi. O da bayağı uzun. Ya 5. geceyi tekrar yapmadım ben. Sadece yaptığımı gösterdim. İsteyen gidip o videoyu da izleyebilir. Hızlıca treni çalıştıralım. Çok hızlı hareket etmeye çalışıyorum çünkü çok uzatmayacağım. Bu videoyu bir tane daha çektim ama olmadı. O yüzden tekrardan çekiyorum. Şimdi hızlıca gidelim. Woo, Hello Neighbor bizi dışarıdan gördü ta. Bunu da alalım. Bu da işimize yarayacak hemen. Allah gelmiş. Allah'ım yarabbim, altıma ettim ben. Tamam, bunda su da olsun. Şuna su olsun ki altın elmayı büyütürken işimize yarayacak. Orada Allah. Hello Neighbor. Önümüzden gidiyor. Sağa doğru. Sağ taraftan gitti.
Geçsin buradan. Aman Allah'ım. Ne oluyor dedi orada, ben birini mi gördüm dedi az önce helllo neighbor arkadaşlar. Geçsene ya. Çıkmayacağım. Abi ben biliyorum. Fener atmasa mıydık? Hızlıca şunu da alalım. Burada bir tane daha olması gerekiyor. Şunu da aldık. Güzel. Fazlaca fincana sahip olabildik. <gasps> Altıma yaptım ya. Abi bu Hello Neighbor niye bu kadar tehlikeli çıkıyor? Hızlı olabilir misin? Ne diyor? Alt F4 çekmeyin diyor lütfen diyor. Allah. Bu da oluyor, tamam. Evimizi zarara sokma günü. Woo. Bum. Ben yokum. Ben yokum. Bir tane daha ondan görürsem alırdım. Şunların hepsini açalım. Çünkü niye açmayalım? Ki burada ne yapacağız? Tamam, hatırladım. İlk önce öylesine kırmızı anahtarı alacağız. Allah senin. Bakın öylesine alacağız yani. Hiçbir amacı yok. Öyle kırmızı anahtarı alasım geldi. Ayakkabıyı at, kırmızı anahtarı al. Ha, kırmızı anahtarı almak bu kadar kolay. Hızlıca şunu alalım. Buradan atlayalım. Şunu aç. Şuradan geç. Abiciğim burası neresi ya? Kameraları turn off yap. Turn off ne ya? Boş ver. Boş konuşuyorum İngilizce. Bam. Nereden gördü acaba beni?
Abi ben tam aşağıya atlayınca bu benim koşmuş oluyor ya, şerefsiz ya. Ah, orada orada orada. Hızlı hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Bum. Kameraları. Nerede o? Kamera. Allah bin belasını vermesin ya. Korktum abi. Bam. Mükemmel bir atlayış. Şimdi ikinci bir mükemmel bir atlayış yapmamız lazım. İkinci mükemmel bir atlayış yapamadık. Oh, tamam. Arkadaşlar Poppy Playtime 3 çekebilirim. <clears throat> Bilmiyorum ama hiç hiç izlemedim yani. Oyunla alakalı harbiden hiçbir şey bilmiyorum. Ya ama ben Hello Neighbor'ı dövmesini biliyorum. Ama çok sinirim bozuldu yemin ederim. Puf. At. Tamam geçtik. Bir dahakine kolaylık sağlasın diye şunu şu tarafa atıyorum. Ve hemen şu iğrenç sesi açıyorum. Bum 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 bum. Bam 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 bam. Yok oluş zamanı. Ben eskiden ablamla oynarken burada olduğu için buraya baktıydım. Ama şuradaymış meğersem. Unuttum ben bunun burada olduğunu. Hatta o videoda baktım dedim. Aha, altın elma tohumu nerede dedim. Sonra iskeleti aşağı attım. Bu arada paraşüt elimde değilken de paraşüt görevi görebiliyor. Bakın şu an elimde altın elma tohumu var. Elinize başka bir şey almayacakken işe yarıyormuş sadece. Paraşütümüzü kapatalım. Şemsiyemizi ya paraşüt diyorum abi. Hızlı ektik. Şimdi bir tane daha. <gasps> Aklım çıktı ya. Şimdi bir tane daha şişe bulmamız lazım. Şemsiyeyi at. Bir tane daha şişe bul. Hızlıca şu odaya gireceğiz. Gizli ve sakince. Oldukça gizli bir giriş. Ya of. Gördü abi. Lan sana ne ya? Yürü git. Hızlıca al şunu. Mükemmel bir atış ya. Hayal görüyorsun ya, hayal görüyorsun. Git git. Yok yok burada bir şey. Hadi. Yavaş yavaş ilerleyelim. Ah, odaya gir. Ne lan? Çık odadan. Dışarıya gel. Göremiyorsun beni. Değil değil. Al şunu. Al şunu şuraya. Tamam. Geç. Geç. Hop. Bu oda inşallah gelmez. Dışarıya çık.
Burası boş. Banyoda vardır belki bir tane. Banyoda da bir tane fener var. Ha bir tane daha yok mu şişelerden ya? Yok vallahi. Tamam, bir elimizde fener. Kaybettim bizi. Dört karanlıkta bizi nasıl görelim? Şimdi sula şuraları. Sula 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 ki büyüsün. İkinci sulama. Her yeri şöyle güzel güzel sula her yerini. Hop. Hoppa güzel. Fenerimizi yakalım. Sağımız solumuz boş, geçecek karşıya. Evimizin üst katına bakalım. Şurada bak kutular var. Şemsiye ya. Ya sen nereye alsam dersin ya. Burada kutular var evet. Geçin. Şu bir. Şu iki. Şu da üç. Belki bizim banyomuzda vardır. Bir tane daha. Yokmuş. Üç tane daha suyumuzu aldık suyumuzdan. Gidiyoruz. Sağ. Sol, sol, sol. Harbi diyorum çok korktum. Evet ağacımız biraz büyümüş.
Biraz arayla su dökelim. Tamam. Şimdi biraz geçsin. <clears throat> Videoyu 20 dakika yapacağım. 10 geçe bir tane daha, 15 geçe dökelim bir tane daha su. Tamam, yavaş yavaş bir geçiyor, büyüyor. Dök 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 suyu. 27 geçe bittiyse 30 43 geçe bir tane daha dökelim. Komşumuzun evi burası, sağ sol bomboş, arabalar yok. <clears throat> Gece fenerimiz var. Evimizin ışığı yanmadığı için biraz karanlık. Oh, 40 50 geçiyor, 50 geçiyor. Aman Allah'ım. Büyümüş bayağı bir. Bayağı bir büyümüş. Küçük küçük kökleri çıkmaya başlamış. Büyüyor. Tamam. Gidelim su dolduralım. Fenerimizi alalım elimize. Şunu da al. Şuraya koy. Doldu. Hızlıca gidelim arkadaşlar. <clears throat> Karşıya atladık. Ağacımız biraz daha büyümüş. <gasps> Büyüyor. Ulan senden koskocaman ağaç olacak. Ve ondan da altın bir tane elma çıkacak. Çok üzüldüm bak şu an. <laughs> Hatta bakın ne yapalım biliyor musunuz? Alalım gidelim. Buraya koyalım. Başka bunu dökelim. Bunu döktükten sonra oraya gideyim koyayım. Sonra yeni bir tane daha alayım. Büyüyor. Tamam, ben şimdi bunu doldurmaya koyayım. Ondan sonra şunu dökeyim ve bölümü bitirelim. Hızlı koş. Video 20 dakika olmaması lazım. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.